Abi maça geçmeden önce ben hayatımın en iyi böyle etkinliği ya. Ben hayatımda bundan daha iyi bir interaktif etkinlik görmedim arkadaşlar. Vallahi billahi şu davul zurnayla poro uyandırma dünyadaki en iyi etkinlik olabilir ya. Böyle size de göstermek istedim. Hop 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 hop, topla topla. Uyandır abi, uyandır uyandır, uyanın lan, uyanın lan. Yani vallahi hakkını vermek istiyorum. Yani davul zurna, sahura uyandırma. Oğlum çok kötü topladım konuşacağım diye. Sürem bitti. Neyse ki bir hakkım daha var ya. Tekrar dene. İyi toplayamadık. Dedim bunlar boşa gitmesin. Bunlar da bizimkilere göstereyim. Arkadaşlar sizin daha iyi bildiğiniz bir, ben mesela yıllardır oyunun şeylerin içindeyim. Ben bundan daha iyi bir etkinlik vallahi görmedim, billahi görmedim bak. Yani ödül falan anlamında değil arkadaşlar. Oynanış anlamında şuna baksana oğlum. Bir poro davul çalıyor. Sen de o poroyla gidiyorsun. <laughs> Diğer poroları sahura uyandırıyorsun. Oğlum 5 saniye kaldı hadi. Okey. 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 Çok kötü oynadım. Neyse şunları da uyandırdık yandan. Kötü oynadım konuşurken ya. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi maçımıza geçelim. Böyle ufak bir uyandırma servisi yapmak istedim. Çünkü bu etkinliğe bayılıyorum ve çok seviyorum. Go şimdi. Maç muazzam güzel. Haydi like'ları yapıştırın. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni kahramanımız Poppy oynuyoruz. Ormanda oynayacağım arkadaşlar. Eğer bu maç öyle hızlı falan bitirsek bir de tapta alıp oynamaya çalışacağım. Valla ilk defa oynuyorum Wild Rift'te ama Poppy'yi biliyorum. Poppy güzel ve güçlü bir kahraman. Yani özellikle koridorda da çok güçlü arkadaşlar. Yani şimdi bana solo gelmediği için orman geldi. Mecbur ormanda oynuyoruz. Çünkü ormanda da oynanabilir. Bu arada destekte de Poppy oynanabiliyor. Hadi bakalım. Bu arada umarım video hoşunuza gider. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Attığınız like ve yorumlar çok önemli. Dün inanılmaz hastaydım. Videoyu dün çekemedim o yüzden. Şimdi arkadaşlar fırlattığımız kalkan bizim pasifimiz. Bakın altımızda var o. Doluyor. Şimdi bu pasif ne işe yarıyor? Bu pasifi biz attığımızda uzağa doğru vuruyoruz. Bak bu arada E'mizle de böyle itiyoruz. Vayne'in E'si gibi arkadaşlar. Duvara vurduğunuzda ekstradan şey geliyor. Bakın kalkanı fırlattım pasifimde olunca. O kalkanı aldığımda shield geliyor bana. Hop buradan red'i de aldık. Ormanda hızlı dönüyoruz. Şimdi E'miz bizim hem baskın atarken hem de koridorda abi rakibi yok etme skillimiz. E ile birlikte rakibi duvara vurmamız gerekiyor. Çünkü duvara vurduğumuzda stunlıyoruz. Ama her zaman duvara vurma değil arkadaşlar. Bu E skillini her yerde kullanabiliyorsunuz. Şöyle ki bu arada bak W çok önemli. Hop bastığımda hem hareket hızı alıyorum. Hem de etrafında böyle bir yuvarlak oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Atılma kullanan rakipleri biz bu duvarda engelliyoruz arkadaşlar. Yani mesela kim? Fiora birinci skillini bize doğru atıyor ya. Biz W bastığımızda Fiora stun yiyor. Kendi etrafımızda duvar oluşturuyoruz ve atılma kullanan rakipleri stunlıyoruz. Şimdi buradan kurtlarımızı da alalım. Bu arada kalkanla eğer ki son vuruş yaparsanız arkadaşlar pasifinizde kalkan yere düşmeden direkt size gelip shield veriyor. Şöyle burayı da alalım. Pen çarpımızı da attık.
Hadi bakalım, Poppy'yi severim ya. Mesela E'yi nasıl kullanıyoruz? Rakip kulenin yakınında abi flash'ı arkaya atıp E ile birlikte rakibi kulenin altına falan da itebiliyoruz arkadaşlar. Yani sadece duvara vurma gibi bir düşünceniz olmasın. Q'su da böyle ilk vuruyor. İlk vurduğunda da hasar veriyor. Sonraki patladığında da hasar veriyor. Şunu şöyle duvara vuralım. Stunlayamadık lan. Hop. Çok güzel kasıyoruz. Ultimiz çok tatlı arkadaşlar. Ultide de çekici sallıyoruz, sallıyoruz, sallıyoruz. Pat diye bir koyuyoruz. Ta rakibi base'e yolladığımız bile oluyor. Şimdi ben Gromp'a gitmeden şunlara bir arkadan gideyim mi? Canları az. Bu arada bizim takım da full yordle olmuş ha. Bizimkiler saldırmayacak mı? Allah Allah. Bizimkiler niye saldırmıyor? Tamam. Bizimkiler yok, o yüzden burada çok da agresif oynamayacağım. Çünkü ben buraya bir tur daha gank atacağım arkadaşlar. Gidip şuradan Gromp alıp 5 level olacağım. Bu arada bayram için memlekete geldim. Kuş sesi falan geliyor olabilir. Haberiniz olsun. Oğlum kalkan ta nereye gittin? Ayıptır be. Şöyle dövdük. Şimdi tank çıkmak istiyorum ama ilk item üçlü alabilirim arkadaşlar.
Yok canım. <laughs> Daha neler?
Kanka orada onların totemi var da. Bizimkilere güvensem gidip flash atacağım Kai'Sa'ya duvara vurmak için. Zıplattım bir de bunu. Çok güzel. Ultiyi çok basmadığınızda da arkadaşlar rakibi direkt olduğu yerde zıplatıyorsunuz. Bahsettiğim şey buydu arkadaşlar. Gördünüz mü flash'la birlikte nasıl şey attığımı? Bu arada bununla şu an çatışırım ben. Ah lan, ghost'unu bastı. Ghost'unu basmasa yetişirdik. Okey, buradan base'i bastık arkadaşlar. Burada zaten yapabileceğimizi yaptık. Şimdi üçlü çıkalım mı yoksa üçlüyü alacağım ya. Üçlüden sonra full tank gideceğim arkadaşlar. Fiziksel nerede? Ver baba üçlü kuvveti. Ağır kanla başlayalım. Hemen gidip orman dönmeye devam edelim. Olaf'a da geleceğim. Vallahi bak Gnar Yordle'lı, Teemo Yordle, Tristana Yordle, ben de Yordle'ım. Hepimiz toplanmışız böyle. Şöyle buraya smite'ı da attım. Olaf'a gitmek istiyorum ama Olaf büyük ihtimal base'e doğru yola çıktı. Bu arada arkadaşlar attığınız her like videonun vallahi önerilenlere çıkması için önemli. YouTube algoritması böyle çalışıyor. İstediğiniz kahramanlar ve istediğiniz içerikler varsa da yorumların hepsini okuyorum, haberiniz olsun. Yorumlarda belirtebilirsiniz efendim. Hop.
Sonunu görmeliyim.
Oğlum bugünkü ilk maçım, şunu atayım da hemen bir davulla poro çalayım ya. Davulla poro uyandırmak o kadar zevkli ki anlatamam size. Şuraya da bir totem.
Kalkanımla tanış.
Gel buraya.
Bende kahraman tipi falan yok.
Tristana orada. Dediğim gibi tank kasacağız ama üçlüyü çıkmak istedim ya.
Geçilmiyor.
Gnar'a çöküyorlar da Gnar mega Gnar şu an hemen ölmez. Geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla base'e gönderdim. Çok basmayacaktım. Elim kaydı, çok bastım ya.
Büyülü bulut ve alev ejderi ortaya çıktı.
<laughs> Oğlum ya. Hep terse mi yolluyor ya? <laughs>
Biraz da bu tarafa.
Merkezlerine doğru Tamam abi, eskiden bu ileriye de atmıyor muydu ya? Bu arada mide gelin oğlum, manyak mısınız? Tristana burayı yardı gidiyor.
Kalkanımla tanış.
Beni de keser bu arada, onu da söyleyeyim.
Fena acıtır.
Mesela biz W'müzle arkadaşlar Tristan'ın zıplamasını da engelliyoruz.
Ah, dövüşmeyi seviyorsun demek. O zaman
Ejder'e girecekler. Benim öncesinde bir base atmam lazım. <laughs> Oğlum. Lan W'yu geç bastım. Teemo vur şuna Q'yu. Tamam, adamın flash'ı varmış. W'yu geç attım ya, erken atsaydım tutardık. Oğlum oraya bir yardım.
Hayatta bırakmam. Şeyimi sanıyorsan
Tamam. O Tristan'a gıcık olduğum için kesmek istedim de onu. Bu da beni kolay kesemez. Zıplattım. Bam! Oğlum bu ne güç böyle? Üzerimde daha tank itemi yok. Ona rağmen çok fazla hasar tanklıyorum.
başlamak bitirmenin yarısı.
Kanka smite yok ama haberin olsun. Sonra çaldırırsak bana sövmeyin. Döv döv döv. Çelik yürek de alırım herhalde ya. Normalde ormanda oynayınca pek fazla çelik yürek almam da. Okey. Tamam, bunu alma. Şöyle buradan mavimizi, grompumuzu falan alıp base'i basıyoruz arkadaşlar. Üstümüzde güzel para var. Üçlüyü de bitirdik. Oğlum üstte hem deli gibi hasar verdik, hem de Hecarim'in var ya bütün hasarını üstümde tuttum. Kalkan yine dışarı düştü.
Dur bakalım.
W'yu mesela orada <clears throat> Tristan'ın stun'ı bittikten sonra atmalıydım arkadaşlar. Benim de ilk maçım. Bazen böyle aceleci davranabiliyorum. Hop. Şöyle döv abi. Oğlum full hasar Poppy videosu da çekmek isterim size. İsterseniz arkadaşlar full artı full hasar tek atan Poppy videosu çekebilirim. Kalkanla tek atıyordu full zırh deşme kasınca mı ne, öyle bir şey vardı eskiden.
Ne kadar demasyalı bir tavır.
Oğlum bunu sonra bilgisayarda da değiştirdiler mi? Eskiden rakibi terse fırlatamıyor muyduk ya? Sanki ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Ne olacaksa olsun.
Şöyle gidelim. Buraların da duvarlarını değiştirdiler. Zor vuruyoruz şimdi. Dur oraya gireceğim, bekle şunu alayım.
Çizilmemişti.
Kankam bu kesin senin zehire kalacak. <laughs> Şimdi de üstü full verdik. Timo gir şunu bir alalım da hızlıca kardeş.
Kalkanımla tanış.
Bizimkiler her yerde ölüyorlar arkadaş. Döv burayı. Bu arada ben çok sevdim. Ben Poppy'yi normalde de çok severim de.
Çekiç yapıyor. Ben sadece savuruyorum. Bu ne acele?
<laughs> Abi Smite'la çalmış gibi o. Aha. İkisini birden zıplattım. Yardım buraya. Yasuo'nun E'sini de engelliyoruz bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Of, çok güzel, çok güzel. Hecarim gel buraya. Olaf var ama koşa koşa Hecarim'e gideceğim. Ya da bunu buraya stunlarız. Ultisi var mı bunun? Bunun ultisi yoksa ben bununla her türlü takasa girerim. Şu arkaya doğru itelim. Kulesine doğru gidemesin. Kalkan almamız önemli. Okey. Gnar geldiğini görseydim flash atmazdım ya. Gnar'ın geldiğini görmedim. Al buraya şunu açayım, sen bununla ilerle. Buradan küçük Skarner'ı da çıkaralım. Base'i bastık mı ya? Base'i bastık da 150 gold lazım abi. Çelik yüreği direkt bitirelim arkadaşlar 150 gold'umuzu bulup. Ultim var, güveniyorum. Tamam. Ben burada base atıyorum, sana girerlerse gireriz. Anam yanlışlıkla şeyi kaldırdık, dur. Base'i bastım.
Kahramanı aramaya devam.
Gnar buraya baitlesem bunlara ulti atar mısın? Gördünüz mü arkadaşlar nasıl benim W'mde kaldığını? Of. Tristana'yı kestin Teemo. Kanka nasıl kesemedin lan? Onu da biz kestik. Oğlum çok iyi çar lan. Kalkanı aldım da. Artık buraya yapabilecek bir şey yok. Üzerimde de çok gold vardı. Base atamadık işte. Base atsaydık bu problemi yaşamayacaktık. Gün ateşini de alalım, sonrasında amarant falan. Şöyle. Ben aşırı güçlüyüm zaten arkadaşlar. Problem yok. Takımın 14 kilo var. 9'u bizde lan. <laughs> Hecarim mesela 3. skilliyle arkadaşlar hareketini alıp üzerimize doğru atlıyor ya. Bakın o bile bir atılma sayılıyor. Benim W'mden dolayı, yani ikinci skillimizden dolayı stun yiyor. Az önce mesela geri sarıp bakın şurada. Hecarim nasıl üzerime zıplayıp stun yiyor. Bu arada hareket hızı da verdiği için bunu kaçarken kovalarken de basıyorsunuz. Geri çekilin, ölmeyin Tristana'ya, tutamayız sonra. Başımıza bela olmasın. Ben şimdi gidip takasa girmek istiyorum abi. Çelik yürek aldık. Kullanalım madem çelik yüreği.
Bu işe %100 varım. Daha fazlası olmuyor.
Aha W'sunu kullandı. Oğlum şey alamadık ki, çelik yürek alamadık ki. Çelik yüreği bu arada pasifle de alabiliriz arkadaşlar. O yüzden rakipte doldurup pasife atarsak okey.
Pes edeceğimi sanıyorsan daha çok beklersin.
Şurada kimse var mı arkadan? Evet. Ejder var, ejderi almam lazım. Bakın şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Alabildik mi lan yoksa kaçtı mı şeyi? Yapma lanlar. Kaçtı herhalde, alamadım. Şuraya zıplarsa duvara vururum.
Nice. Bir tık geri çıktım. Daha çelik yürek yüküm yok arkadaşlar. Baba ben buradan kaçar. Beni de öldürteceksiniz. 4'te 4 verdiniz Tristana'ya. Kalkanım var. Abi adama penta verdik. Helal yani. Takımım ne yapıyor ben vallahi anlamıyorum ya. Tristana'ya bakayım. Randuin çıkacağız. Abi direkt bir Randuin. Yoksa o Tristana beni hiç edecek. Nasıl herkes öldü ve Tristana'yı nasıl bu kadar kastırdınız aklım almıyor. Bizde de Tristana var abi. Bizdeki 2-5 giderken rakipteki 11'e 2 gidiyor. Bu benim şeyim işte arkadaşlar. Hep böyleyiz. Attığı Q'ya bak. Yani lanet olsun ki hep böyleyiz. Kulenin shield da gitti. Aynen aynen, gidip çalın o şeyi. Öyle bir şeyiniz var ya sanki. Rakip baron alıyor olabilir. Gidip ejderi alacağım. Vurdum duvara. Bir de zıplattım. Yat aşağı. O shutdown'u benim almam lazımdı da. Yat aşağı Tristana. Full Tristana'ya focus oynayacağım. Hala çelik yürek yüküm yok bu arada şansı arkadaşlar.
Ben sadece
Yine çelik yürek alamadım. Tam çelik yürek doluyor. İlk çelik yürek yüküm hayırlı olsun. Uğurlu olsun. Tamam. Ama ona rağmen çok tankım. Aç kuleyi kardeş, çok güzel. Hasarımız da iyi arkadaşlar. Hasarımız da iyi, tanklığımız da iyi. Yürü git lan, hiçbir şey hak etmiyorsun sen. Bıraksa zaten bana... Ay ay. Zaten alacak da işte. Çok tek kaldım burada ya. Zahmet olacak ya, onu kesin. Sen iğrençsin ya. İyi kestiler. Sabahtan beri de asiste oynuyoruz. Nar onu da kes. At elini sıçra ona. Güzel. Nar da Allah'tan toparladı. O da Randuin'in çıkmış. Benim de Randuin bitti. Okey, şu an bayağı rahatlayacağız. Rakibe bir bakayım. Ver baba şunu. Kün ateşini de alacağım. Aslında çiviliği de bir çıksaydık. En azından dikenli yeleğe çıkabilirdik alt itemi. Helal oğlumlar. Yani en azından bana yardımcı olan biri var takımda arkadaşlar. Çok mutlu edici bir şey.
Diyorum ya, benimki derken rakibe bakın. Aynı kahramanlar. Hop. Bu arada ona fokusladığım an keserim. Az önce hem Kai'Sa hem o olduğu için kesemedim. Oğlum yapmayın. Çıkın işte, baron var. Mesela gelseler baron alacağız ama ısrarla savaşmaya devam ediyorlar. Tamam. Flash'ımı aslında buna saklayacaktım. Daha canı az. Gelin buraya abi. Bekliyorum bunları. Aha. Şansıma tüküreyim. Kanka ona giremiyorum. Köpek gibi letal tempo girmiş değil mi o? Onu da stekliyor. Aynen ölümcül tempo girmiş yani. Kafama kafama vuruyor. Bu arada tam aslında E ile duvara attım. Stun yemesi lazımdı. W'si iptal olmadı. Tam duvara vurmuştum onu ya. Şöyle. Buradan güzel gold kaldırdık. Abi baron almamız lazım ama bizimkiler oraya toplanmışken gideyim barona doğru. Tek hata yaptığımızda maç gider. Kulemiz yok.
Hatta göründüğünden daha da
Tek hataya gider. Rakibin 3 öyle aslında. Bizimkiler barona girse ben de gelip tamamlasam.
kahraman tipi falan yok.
Çelik yüreği çok kullanamıyoruz ya. Niye bilmiyorum da stack kasamadık abi. Şans işte. Tam mesela rakibe vuracağız. Stack alacağız. Rakip ölüyor ya da bir şey oluyor. Hep bir şey oldu. Tristana buraya girecek veya Yasuo. Şu çaldı abi. Girdi mi la bizimkiler? Ya sizin ben. Abi Teemo zaten Tristana'ya bir tane Q atsa Tristana bize hiçbir şey yapamaz. Barona girmemiz lazım.
Dövüşmeyi seviyorsun demek.
Vurun barona. Ben geleni burada tutmaya çalışsam ne yapsam? Olaf midden oyunu bitirebilir mi? Abi baronu bırakmasaydınız. Şimdi bizim Tristana ölür. Olaf oyunu bitirir. Ya seni keserim keserim. Sen ne artistlik taslıyorsun? Base atmam gerektiği için seni kesmiyorum. Okey, keşke kesseydim Hecarim abi. Ben direkt gidip base'i tutayım diye düşündüm. Hop.
Baronu bırakmasalar da almıştık ya. Yemin ediyorum. Ya da ben şurada Hecarim'i kesseydim şu an çok daha rahat baron alıyorduk.
Ne kadar Demacialı bir tavır.
Atamaz E'sini. Vurdum duvara da. Çok güzel.
Ben de.
Nar'da çok emeğim var vallahi. Bütün killleri ben aldırttım Nar'a. Of. Of. Bilgisayardaki halim hala duruyor ya. Oynuyordum çünkü Poppy'yi arada bir. Üst koridorda. Üf. Bak yine Nar'da, gördünüz mü? Benim çok emeğim var onda. Bin şuna bin. Oğlum binsene. Sadece Tristana'ya Q atacaksın. Başka bir şey istemiyorum Teemo. Vurdum bunu duvara. Oğlum onu almasaydın kadime zıplayacaktık ya.
Bazı şeyler vazgeçemeyecek kadar önemli.
Okey. Teemo'nun mantarları da çok önemli. Teemo her yeri mantarlasın.
Ben de.
Şöyle vuruyoruz. Oğlum bu çok güçlü ya. Şu an başka bir kahraman olsa bizim taşıyabilme imkanımız yoktu. Bu arada arkadaşlar direkt çivili çekiyorum. Direkt şu çiviliyi almam lazım. Ne yapayım?
Yürümekte aşınmaz.
Mecbur geç bile kaldık arkadaşlar. Bir türlü gün ateşini çıkamadım la. <laughs> Neyse altı tem var nasıl olsa. Nar ölme, sen bize lazımsın. Kadimimiz de var. Kestin onu. Nerede o Tristana, gelsin buraya.
Ne olacaksa olsun.
Şimdi bakın Tristana'yı gördüğüm an neler yapıyorum.
Dur bakalım.
Yat aşağı. Allah'tan çıkarttı beni arkaya doğru. Yanlış hedefe kilitledim sandım, kitlememişim. Tristana'ya kitleyip girecektim. Bir Warmog'um olsaydı keşke.
Çekiş dediğim büyük olur. Soldan. Sende kahraman tipi falan yok.
Keşke bir şeyim olsaydı. Hop.
Kalkanımla tanış. Bu ne acele?
Nice. Ultisiyle kaçtı sandım da. Abi ölmeyin. 2 ADC var. İkisine de ölüp duruyorsunuz la. Yaklaşırsa gireceğim buraya. Canını yenilemeden yaklaşmadı. Kule kule kule. Nar kule. Heh. Canım az, beni de keser o ADC'ler. Dikkat edin.
Çekiş dediğim büyük olur.
Çıkalım bence ya.
Buralarda kahraman
Ben bir de buzdoğan alacağım bu arada. Gün ateşi almayacağım.
Hadi bakalım. Kahramanı
Çıkın buradan. Şunu satsam yetiyor mu abi buzdoğana? Donmuş yürek işte ya, buzdoğan dediğime bakma. Donmuş yürek alacağım. Hepsinin çünkü bunların atak speedinin düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Donmuş yüreği aldığımızda rakibin düz vuruşlarını yavaşlatıyoruz. Aha şimdi W'yu da bastım. Ama flash attı. Yat aşağı. Yat aşağı yat. Yat. Beni kanser etmeye benzemez bunlar. Geliyorum Hecarim'e. Kestiniz onu, süper. Buradan bitiririz. Kai'Sa'yı görüp direkt ona saldıracağım. Bizim Tristana ne kadar kötü bir oyuncu ya. Uf, bu arada 449 çıkarttık şeyi, toparladık çelik yüreği. Verebileceğim maksimum hasarı verdim, darladım, okey. Gördünüz mü arkadaşlar? Ace'ini nasıl engelliyorum? Muazzam bir maç. Poppy vallahi hile olsa bu kadar güçlü olur. Tanklığı, hasarı, her şeyi mükemmel oğlum Char'ın. Takım bu arada vallahi kötüydü arkadaşlar. Takım gerçekten kötüydü. Neyse ki toparladık.
Yordle, pofuduk ve ölümcül.
Yordle, pofuduk ve ölümcül. Bütün takım da Yordle'dı. Geç oğlum geç bunları. Heh. S almış o da. Helal nar. Abi %23 hasar vermişiz. Güzel de hasar da tanklamışız. Yani tertemiz. Bu arada %28 en fazla hasarı 41K ile biz tanklamışız. Allah'tan Nar yanımızda oynadı, toparladı. Çünkü o da oyunu biliyor. Randuin çıkışından, benim gibi donmuş yürek çıkışından belli abi. Nar sana like attım. Bana like atmamışlar. Allah belanızı vermesin. Ben taşıdım lan sizi. Nar'la beraber taşıdık. Lux'ı da pek oyunda göremedim. Yemin ediyorum Poppy inanılmaz güçlü olmuş arkadaşlar. Daha fazla Poppy videosu istiyorsanız çekerim sonra. Bayıldım. İlk maçımdı bu arada. Hatam olduysa affola ama o flash E'leri falan çok güzel attık. Tam size tarif ettiğim gibi oynadım aslında. E'leri hep agresif kullandık. Like, yorum unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hepinizi öptüm. Bu arada mecbur klasik maçta çektim. Çünkü dereceli de kalmıyor. Poppy'yi hep banlıyorlar. Hep banladıkları için de mecbur klasik maçta oynadım. Sizleri seviyorum. Bay bay.